Altını çizmiştik. Mesela Terizla orayı iyi kapattı bu maç özelinde.
Tam böyle şey gibi. Siz de bir kahraman pikleyip iki etki almak istemez misiniz <laughs> falan. O zaman Matilda.
Grock'tan vazgeçildi, yasaklandı. Bence çok doğru hareket.
Chip Grok.
Ee, bir önceki maçta Asma çok iyi oynadı ve kahraman bence önceki durumundan daha güçlü şu an.
Evet. Phoveus gidiyor bu arada. Kendileri seçmişlerdi. Kendileri bu sefer yasakladılar. Phoveus'tan alınan verim bence ilk kısımda kötü değildi ama oyunun sonlarına doğru ne yazık ki hani biraz yan parçaların da çalışması gerekiyor ya. Tek başına e, yeterli olmadı.
Hı hı.
Öyle de bir gerçek var
Ya
Aa, Matilda'yı
yani.
sıkışık alanda bence o kadar
seçecekler diye düşündüler bak.
Nasıl?
Matilda seçilecekti. İlk tercihten gidecekti. Matilda yasaklandı.
Tabii.
mavi taraf için. Sıkışık alanda Phoveus'tan bence o kadar aman aman yararlanılmıyor yani. Yani çünkü biraz böyle hani birilerini üzerine atlama konusunda okey ama sıkışık alanda misillemen varsa tamam. Ee, misillemeyle açıksa misillemen e, verim alıyorsun ama belli bir dakikadan sonra dar alandaki böyle beş ve beş savaşlarda misillemesi de bekleme süresinde olan Phoveus canları sıkıyor takımı adına Rabi.
Ama dar alanda daha iyi değil mi ya? Açık alanda daha çünkü
Şöyle
Abi Link Hylos falan verildi.
tek hedefe gidip
Ne oluyor ya?
ama o diğer opsiyonlarıyla beraber kıyasladığımızda mesela Terizla ile mesela benzer kategorilerdeki rakipleriyle
Terize ultiyi attı. Güzel. Hani takım Phoveus'un biraz daha hani hedefi farklı ya.
daha çok tanklıyor gibime geliyor benim. O yüzden dedim ben. Hı hı.
Sürekli savaşayım. Dar alanda onu sana da atlayayım. Ona da atlayayım. Hani sen kaçıyorsun sana da atlayayım <laughs> falan gibi bir olayı var ya.
Doğru. Benim sadece hissettiğim şu, e, yapacağı oyun çok belli burada onun.
Ha, yani tahmin edilebilir diyorsun.
E, evet evet. Öbür türlü mesela birilerini kovalama, hatta o kovalama kategorisinde bir tane de kankası varsa yanında daha fazla ön plana çıkıyor.
Angela.
Yani mesela ya da ne bileyim işte Matilda da olur onlardan biri. Yoksa hani beş ve beş mass fight'a gelindiğinde Phoveus'un yapacağı şey çok sabit. Çok çok belli.
Evet. Evet.
Ama işte o savaşlarda bir ölme işi var ya. Bir hayatta kalışı var ya.
Tabii tabii misilleme vesaire.
<laughs> Böyle yirmi canlı giriyor savaşa, full canlı çıkıyor böyle.
Valla bu arada
Doğru doğru.
Phoveus'u falan bayağı konuştuk da şimdi Ravi Valentino artı Joy var.
Evet, buraya bir dönelim, doğru.
Joy mesela e, gitmişti.
Evet.
Bir önceki turda, e, öz, özür diliyorum. Bir önceki e, maçta bu sefer direkt seçtiler.
İkinci aşamada yasaklanmıştı.
Efendim?
İkinci aşamada yasaklanmıştı.
İkinci aşamada aynen yasaklanmıştı. Bu sefer ilk turdan direkt seçtiler. Ekstra olarak da Hylos artı Link bırakıldı. Mesela normalde bu geçen hafta olsaydı wow falan olurduk. Bence Link hala çok iyi ama Hylos'un yan parçaları ne istenecek? Orta koridorda mesela Yve'le beraber Hylos da çok iyi olur.
Gatot.
Ee, yine Yve'den oynayabilirler. Bir problem olmayacaktır.
Gatot, Hylos. Var mı? Yok. Okey.
İyi geldi.
Abi de, bence çok iyi şu an. Takım savaşın var, speed push'un var, tanklığın var, minyon temizlemen var. Ne, ne istersin, ne vereyim sana da?
Ama Joy seke seke gelebiliyor. Öyle bir sıkıntı var.
Kim?
Joy.
Ha tabii.
İyi ve yetişebiliyor.
Yetişir.
Yani bir belki Link gibi atlayamıyor ama ya burada mesela şimdi Joy'u engelleyecek bir şeylere de ihtiyacı var. Çünkü sert kitle kontrol çok az sağ tarafta.
Hı hı.
Joy'u durdurabilecek.
Evet.
Bence bu e, Hylos tecrübeye gider.
Bir tane kontrol alırlar mı diyorsun dolaşıma?
Bir kontrolcü lazım gibi.
Yani Kufra, Kufra falan olabilir o.
Bence yine dolaşımda oynarlar ya.
Mino.
Eğer ki Caner'in dediği gibi olursa Kufra falan mantıklı gibi görünüyor bana. Ee, efendim?
Mino'ya ne dersiniz? Mino, Minotaur.
Olur. Yani alan açısından Kufra'dan zaten daha iyi.
Minotaur Hylos zaten.
Kufra'da baskılama olduğu için dedim ben ama olur. Hiç itirazım olmaz Mino'ya. Hatta can da basıyor.
Ama o zaman mesela şey beni biraz sorgulattı.
Sen Hylos tecrübeyi beğenmedin değil mi?
Ben Hylos tecrübeyi zaten beğenmedim. Ee, ya çok bayılmıyorum. Oynanmaz mı?
Evet.
Oynanır. Okeyim ama çok bayılmıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama mesela bu sefer şey, taşıyıcını falan çok iyi piklemen lazım. Çünkü şey e, ne dedin sen? Dolaşıma? Şey dedin.
Kufra.
Hayır, Kufra değil.
Mino.
Minotaur.
Minotaur falan. Şimdi öyle bir şey alınca bu sefer yine takım savaşında alan hasarı çok şeyin var, potansiyelin var.
Tamam.
Yani Moskov'un gitti mesela.
Güzel bir şey bu.
Ee, Lunox zaten gitti. Bu Cloud Cloud çekmen lazım. Rakip alabilir. Tepesine iyi binebilirler.
Alice yine güzel olurdu bence sağ taraf için. Bayağı alan etkili hasarı olacaktı.
Ama yasakladılar.
Ya birazcık hani e, net bir kontrolden ziyade bir alan kontrolü üzerinde röntgen ve kontun oyununu bekle, beklenebilir burada.
Kim olabilir ya?
Yani Yve'le
Sağ tarafa bir reçete yazmak istiyorum ama.
ne tarz bir şey istiyorsun <laughs> sen, ne vereyim ben?
Böyle alan etkili, yeni bufflanmış, taze bufflanmış bir şey istiyorum da. Sanırım öyle bir şey yok.
Yeni bufflanmışlardan yok.
Abi taze buff'ım bitti.
Taze buff bitti mi abi?
<laughs>
Bir haftalık bufflardan var mı?
Yani Minotaur o bölgede tercihler arasında da yeni bufflanmışlardan herhalde yok ya.
Tigreal de gitti bu arada.
Tigreal gidiyor.
Rakip de şeyin farkında yani. Bunlar bir iki tank daha alacaklar. Bunlara bir ön saf lazım.
Bunlar kafamıza atlayacaklar. <laughs> Şey kombosu güzel çünkü. Yani içeri giren Hylos'u şeyle ittirebiliyorsun ya. Tigreal'la geri. Geri bas diyorsun.
Hmm, Terizla da gitti. Onu da vermediler. Bence Terizla buraya çok tatlı giderdi ya.
Evet, mümkündü.
Cloud okey gibi bence sağ taraf için.
Bence o cepte Cloud dışında ne oynanır? Burada Cloud almak istemeyecekler. Bence burada yine tank oynayacaklar.
Ya da Hylos'u saklayacaklar mı? Acaba nişancıyı alıp.
Cloud'u alıp mı diyorsun?
Evet, Hylos'un tecrübe mi dolaşım mı olduğunu göstermeme ihtimalinden.
Bence taşıyıcıyı en son seçecekler ya. Ki ben dediğim gibi Hylos'u hala tecrübe için tuttuklarını düşünmüyorum.
Öyle mi diyorsun? Gloo.
Derken Gloo geldi.
Gloo da oynanıyor. Ee, başlandı. Hatta sezon başından beri böyle nadiren seçiliyordu.
Ara ara.
Bugün seçildiğini gördüm hatta. Buraya gelmeden maçı izlerken e, tecrübe.
Tecrübe mi dolaşım mı? Ne oynadılar? Tecrübe.
Ne dolaşımı kardeşim, coşmayın artık ya.
Yo, oynandı daha önce çok eski yıllarda da. Yani
Apex şey oynamıştı ya. Dolaşımda oynamıştı hatırlarsanız.
hı hı.
Çok eskiden ama ya. Harbi dört sezonu falan.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Geçen sene oynandı mı ya?
Yok ya geçen sene. Geçen sene. Zaten
Ben yanlış
Yani o
Glue'nun en popüler
hatırlıyorum o zaman.
zaman Hylos dolaşıma bıraktık biz zaten böyle bir durumda.
olduğu dönem.
Cloud'u almaları bence çok kritik hamle. Yani rakipten de almış oldular. Cloud iyi artı rakipten de almış oldular.
Doğru.
Şunun yanına bir Cloud versen yani neyle tutacaksın?
Tabii tabii. Yani Eve'in karesine, Kont'un paraleline giren bir Cloud zaten o çuğ.
Chu artı Joy bu yüksek bir tempoya tekabül ediyor. Rabi bu tempodan uzak değil. Ee, Papara Supermassive tarafı bir hız kazandı yani.
Buraya acaba kafa kafaya farm yapacak bir carry falan çekip oyun sonunda biz bu maçı alırız mı?
Evet.
Düşünce bu olur mu? Ne dersiniz?
Olur.
Ya benim de biraz aklıma o geldi.
Glue'nun performansına çok bakar.
Ama iki tane ön safhaları var. Ya bu önden geriye savaş olur. Bir suikastçıları var. Ee, alanı kontrol edecek Yve.
Bence net hasar lazım şu an. Evet evet.
Tabii tabii.
Bu yani süper hardcore bir fiziksel hasar lazım şu anda. Benim
Ya bence şey bile yapılabilirdi.
Ya da
Moskov'u falan hiç yasaklamayıp Cloud Moskov değişilebilirdi.
Clint bir ihtimal koridorda Bane'e gittiler. Tamam, daha da alan kontrol. Daha da bu şey ee, altın koridoru Clint.
<laughs> evet, bu karenin içerisine giren bir daha çıkamıyor ya da isterse ben kendi çıkarıyor.
Ha şey Bane.
Öyle bir noktadayız bu. Yani
Geometriyle ilgili zayıflıklarınız varsa bu maç çözülecek.
evet.
Bu fiziksel hasar Bane olacak değil mi?
Hepsini öğreneceksiniz.
Efendim?
Fiziksel hasar Bane mi olacak?
Başka çaresi yok gibi. Şimdi Link'ten çıkacak bir fiziksel hasar var.
Ama
Onun dışında var mı? Yok.
Onu sayma. Yani say tabii ki de bütün fight'ı kurtarmaz o.
geçen hafta dediğim bir olay vardı. Büyü direnci veren eşyalar o kadar dandik ki. <laughs> Yani
Evet.
Zayıf.
Zayıf. Doğru doğru.
yani kötü. Ee, o yüzden böyle fazla büyü hasarı yapabiliyorlar bazen. Şeye dikkat edin bence. Bane'in bu maçta yapacağı eşya düzenine dikkat edin.
<laughs> Bir bakalım.
O bir fikir verebilir şu anki eşyalarla ilgili oyuncuların yaklaşımına.
Hibritten fiziksele yönlendirme cebinde hala. O da ihtimaller dahilinde. Yani iki taraftan da hasar vurabiliyor ya Bane. Zaten üzerindeki potansiyel hasara istinaden de bir tarafa çekiyorsun daha sonra.
Ama inşallah şey yapmaz. No, kemer.
Hmm, ben, bence de mantıklı olmaz.
Kemer zayıf çünkü. Neyse sizdeyiz hadi. <laughs> Kolay gelsin.
Haydi bakalım neler çıkıyor karşımıza. Bir tarafta baktığımız zaman hem Bane hem Yve hem de Hylos göreceğiz. Bu da belli bir alanın, belli bir bölgenin çok net kontrol edilmesi ve bu alan içerisine pek de rakibin oyunun yapamaması anlamına gelecek.
Ve tempoda
Ee, ama tempo da diğer tarafta.
aynen diğer tarafta şimdi Moji hızlı bir şekilde alta doğru inmek isteyecek. Yan tarafta Link de üste doğru çıkmak isteyecek. Orta koridorda ufak çaplı takasların ardından altta bu arada X P'de Glue koridorunu hızlı ittirip iki seviye avantajını almaya çalışmış. Savion burada güzel de zonluyor rakibini. İyi de baskı verdi. Rain turuncuyu alırken Kont da hazırladı rakibini ama Röntgen çok ciddi dürtüldü.
Evet.
Bu birazcık problem orta koridorda. Yani kill potansiyeli olabilir. Ve yaklaştırmama ihtimali var After Dark'ın.
Yani bundan sonrası için tabii ki biraz daha geri tempoda kalacak ki mini haritadan da gördüğümüz üzere o noktalarda seyrediyor. Karşılıklı minik sürtüşmeler var. Henüz bir şeye dönmüş değil. Burada üç kişiyi barındıran taraf Diji Spor tarafıydı.
Koridor da çok kötü kalmış bu arada. Minyon dalgası da şu anda tamamen After Dark'a ittirdiği için Röntgen şeyde base atmak zorunda kaldı.
Bu minyon dalgasını kaçırıyor, evet.
Bu minyon dalgasından minimum iki minyon kaçıracak. Üçüncüsüne emin değilim. Ee, sorun yani. dört seviye avantajı falan her şey gitti şu an.
Evet evet gitti gitti.
Bir küçük hamle e, acayip bir potansiyel. Bakalım nasıl sonuçlanır.
Ama
Kaçırmamış mı acaba? Bir tane kaçırmış da olabilir.
After Dark ittirdi mi koridoru ya? Niye öyle bir şey oldu orada?
Bence de bekletmesi lazımdı After Dark'ın. Koridoru durdurabilirdi. Ee,
İttirip manasını yenilemek için base'e döndü büyük ihtimalle.
daha sonra gerçi rotasyona da katılmak istemiş olabilir. Yok mu? Evet, base'e döndü dediğin doğru doğru tamam.
Aynen. Ama o da işte şeyi kaybettirdi. Seviyeyi kaybettirdi.
Ya en azından eşitlemiş oldular. Ee, bakalım diğer tarafta şimdi Kaplumbağanın çıkışına istinaden bir oyun var mı? Savyom'la Kutsi birbirine yakınken Rain Kaplumbağa ilk hasarları veren isim. Röntgen'in desteği var. Asma bölgede Kont hıp hızlı geldi buraya.
Yarı cana kadar indirildi. bin beş yüz, bin üç yüz derken zaten rakip ormancının aynen hiç olayla alakası yok yani.
Cevap yok.
Moji'nin oraya gelmeyeceği belliydi.
Evet.
O turuncu güçlendirmeleri falan alıyor. Joy ile birazcık daha bunu yapmak istiyorsunuz. Şimdi Link kendi morunu aldıktan sonra üst ormanın temizlendiğini görecek ama Ekşi buraya yaklaşmışken Moji'nin çıkması gerekebilir. Kon tarafından hemen bir destek geldi ve Bane ulti ile beraber arka tarafa hasar verdiler. Sonuç çıkartamadılar. Rain kovalamak istiyor mu? Zor. Yani Asmo buraya gelirken, After Dark buraya gelirken kill potansiyeli bence yok.
Kont şimdi dört oldu.
Yani Kont tamam bir hamle yaptı ama devam edemez. Fakat <laughs> Valentina ulti ile beraber Hylos ultiyi mi çaldı?
Evet.
Yo. Hayır hayır.
Değil mi?
After Dark çalmamış. Tamam, ben bir an After Dark acaba alıp mı kullan dedim.
İki, ta iki tane hız koridoru yok muydu orada? Rengi mi değişikti diğerinin?
Tek yok muydu?
Ben de iki varmış gibi gördüm bile.
Tek gördüm, tek gördüm.
Ama harcamamış zaten ultiyi herhalde.
Şey Kont atmış. Aynen aynen.
Evet evet tamam doğru.
Ben After Dark attı sandım, bir de terse doğru olunca.
Evet evet tamam. Harcamamış zaten. Görünüyor After Dark'ın yeşili. Evet, karşılıklı minik sürtüşmeler henüz skora dönüşmemiş oldu. Tabii ki eşya dizimlerine de şöyle bir bakalım, altınlara hemen bakalım. Bane tabii ki biraz daha bu dakikalarda önde görünüyor Cloud'dan ama işler değişecek. Savium üzerinde minik hasarlar vardı. Çok bir şeye dönüşmesi mümkün değil. Ee, Bane ve Cloud arasındaki altın farkı çok belirgin değil. Herhangi bir koridorda o belirginliği söylemek mümkün değil ki altın farkı da zaten çok yüksek seviyelerde bulunmuyor. Biraz daha skor çıkarsa en azından.
Ay, ulti de geldi. Ama yok.
Yok yok ya, bu sürtüşmeler böyle devam edecek. Biz
Abi şeyi bekledim ama ulti geldi, After Dark'ta girer falan, o da bir ulti atar. Orada artık kill'i bekliyorum, anladın mı?
o olmaz değildi gerçekten, ben de katılıyorum sana. Bir zorlanabilirdi belki bir şeyler ama iki taraf da birbirine ciddi kredi veriyor, ciddi saygı duyuyor. Ee, bir önceki maçın hatta otuzuncu dakikalara neredeyse koşması da bunun kanıtlarından biri oldu.
Evet. Ekşi fena hasar vermemiş Moji. Geriye doğru çıkacak burada ultiyle beraber ama ön tarafta Kutsi birazcık yakalanmış gibi gözüküyor. Kont hemen ultisini açtı ve yapıştı şu anda, bırakmayacak. Kutsi'yi sabitlediler. İlk kan burada. Rahatlıkla gidecek Digi Esports'a. İlk kanın gitmesini geçtim. Yanına bir de kaplumbağa tabii.
Evet, zaten ilk kaplumbağayı da kendileri almışlardı. Burada ikinciyi de alacaklar. Glue'nun yapışmasıyla beraber üzerine Kutsi üzerinde hasarlar yeterli oldu. Ekşi isteme ihtimalleri var burada. Ciddi miktarda hasar, arabaya savurma ve Jao'nun atışlarıyla beraber Ekşi yerde. Önemli bir skordu bu. Özellikle Jao'nun çok ihtiyacı vardı buna.
Biraz daha altında önde olmak için bunu tamamlamış oluyorlar. Burada Glue'nun yapışmasıyla Kutsi'nin düşüşü, daha sonrasında yan pozisyonda Ekşi'nin düşüşü vardı. Birebirlik bir sonuç çıkıyor karşımıza. Kazanılan altınlara hemen şöyle bir bakalım. Böylelikle Jayo ile Ekşi biraz önce alınan skora istinaden eşitlenmiş durumda oldular. Birazcık Ekşi öndeydi. Hatta Jayo önüne geçti şu anda. Diğer kategoriler kısmen yakın seyrediyor. Savion Kutsi'nin biraz önünde. Röntgen üzerinde hasarlar var.
Moji güzel bıraktı hasarı. Moji güzel bıraktı.
Ve burada skor. Yani devamı bulunur mu? Bir intikam bulunur mu? Ona bakacağım. Bane ultiden çok bir sonuç alınmadı.
Zor. Bak bu After Dark'ınki. Bu sefer After Dark attı.
Evet evet tamam. <laughs> Evet evet.
Hayırlısı ulti, onda problem yok. Şimdi Kont öyle atılmaz böyle atılır dedi ama tabii o kovalamacadan bir şey çıkartma ihtimalleri yok.
Birininki turuncu, öbürününki kırmızı.
Tabii şey renk farkı var.
Bir... Hı hı, hı, aynen.
Ayrışsın diye, kimin attığı belli olsun diye.
Aynen. Yani yukarıya çoğu geliyor ama yok, e, oradan çıktı zaten Cloud. Devam etmeyecek takip etmeye. Bane'in bir sorunu yok. Kutsi burada kule almak isterken Rain ve Savion ona cevap veren isimler. Kulenin canı çok çok az. Biraz daha yine yüksek tempoda olmayan ama rekabetin yüksek olduğu yine bir oyun görüyoruz sanki şu ana kadar.
Allah ben Kutsi'nin yerinde olsam direkt kuleye alıp ölmüştüm. Beni biliyorsun, ben severim öyle hareketleri.
Diyorsun değil mi? Tabii tabii.
Şey derim sonra, abi kuleye aldım öldüm, siz de yana ittiriverin falan.
<laughs>
<laughs> Ama ben kuleye aldım sıkıntı yok beyler diyeyim.
Ben kuleye aldım, sıkıntı yok diyor.
Kutsi tabii biraz daha üst seviye bir oyuncu olduğu için olsun bir sonraki minyon dalgasında alırım ben dedi.
Eh.
Mantıklı hareketi yaptı. Ve bu sefer ittirip alacak, yengeci de toparlayacak. Önemli olan orta koridor baskısı verip acaba Kaplumbağa'ya gidecekler mi? Şimdi iki takım da çok dengeli bir altında gidiyor ilk altı dakika e, geride kalmışken. Orta koridor baskısı verildi ve Kaplumbağa'yı oynamak istiyorlar ama Kont içeri doğru girdi.
Oy.
Savion tekrar yapışacak. Sheo ultisiyle beraber geriye doğru kaçmaya çalıştı ve Rain iki kulenin arasında çok kolay çıkartıyor bu skoru.
Rain geliyor, Rain geliyor.
Bir de kendi ultisiyle beraber orta koridora geri çekilirken artık burası Digi Esports için gayet iyi bir pozisyon.
Yani Xiao'nun burada kendini koruması pek de mümkün değildi. Ciddi miktarda hasar alıp arkaya geçtiği pozisyonu Rain iyi takip ediyor. Kaplumbağa yarı cana kadar düştü. Moji'nin bir cevabı var buraya ama yani o cevap yeterli değil ki. Bununla da kısıtlı gördüğümüzde. Yani bir çalma girişimi ihtimali çok da zorlanmamalı. Joy'un da en iyi yapabildiği şeylerden biri değil açıkçası bu.
Tabii canım.
Ee, ki o yüzden bırakıyor o da.
Şimdi Ekşi yine ultisini kullandı. Yani pek şey bir ulti değil. Ee,
Bende böyle bir ulti var, ultisi o.
aynen yani.
Bu atılıyor ultisi.
Balıklarımı gördünüz mü ultisi?
Evet. Bunu dikkat edin, atarım ultisi.
O Moji önde. Dikkatli olması lazım. Yani çok riskli bir hamle, yapılmaması gereken bir hamle. Yetenek setine güvendi ama kullanamadı bile.
Evet.
Ve artık Digi Esports oyunu buradan iki sıfıra götürmek isteyecek. Hala bin altınlık bir fark. Çok majör değil ama en azından tempo yakalattırabilir kendilerine. Savio arka tarafta Kutsi'yi kovalamak istedi. Tepesine binecek yavrularıyla beraber. Kuleyi de tanklaya tanklaya geri çekilecek. Bir kez daha burada Ekşi'den gelen bir ulti var ve Ultinin ardından da After Dark orta koridorda geri çekilin dedi.
Savyom ortalığı savaşlarda ortalığı ciddi karıştırıyor. Üzerine verilen onun bir miktar fokusla böyle yarı cana kadar hızlı düşüp yarı candan sonra canı doğru dürüst azalmadığı için e, Papara Supermassive'i ters ayakta bırakıyor olan bitenler.
Hmm.
Savyom'dan iyi oyun var şu ana kadar. Devamını da getirecek umarız, bakalım. E, Papara Supermassive tarafı için pozitif ne söyleyebiliriz? Aslına bakarsan Jayo'nun durumu o kadar kötü değil. Bir kere biraz önce düştü ama daha öncesinde bulduğu altınlar var. Ee, bir de hani rakipte Bane nişancıyken sizde Cloud varken oyunu geçe taşımak isterseniz burada Kont'un bir hareketliliği, Ekşi onun destekçisi olacak.
Evet.
Skor isteyecekler Bane ulti ile beraber. Skor geldi mi? Geldi tabii ki. Kutsi yerde herhangi bir cevap yok. Jayo'nun da zaten o taraklarda hiç bez yoktu takım arkadaşına yardım etmek gibi. dörde ikiye geliyoruz.
Vallahi bir de şey durumu var. Ee, Sup'la ilgili artı ne söyleyebiliriz dedin. Yine harita kontrolünde bir şekilde üstün taraf onlar.
Evet, evet doğru doğru.
Bak yani rakipte Link var ama ona rağmen sürekli sağı solu ittirip kule baskısı verme konusunda daha iyiler. Özellikle bence burada oyunun ilk kısmında Kutsi'nin yaptığı hareketlerin önemi vardı. Her ne kadar fightlarda ölmüş olsa bile. Ve Digi Esports bunu çözebilirse bence ilk mücadeleye kıyasla çok daha rahat kazanabilir burayı.
Tabii tabii. Yani zaten e, Digi Esports'un tek iyi görünen yanı, yanı savaşlarda daha güçlü görünüyorlar. Onun dışında hiçbir kategoride önde değiller. Altın neredeyse eşit. Bir K var yani aralarında fark.
Ve içeri doğru girmek istedi şimdi Saviom. Yine binecek After Dark'ın tepesine ve bırakmayacak gibi gözüküyor onu. Arka tarafta Hylos ulti ile beraber Kutsi'yi de kovalayacaklar. After Dark ikinci kuleye kadar ittirildi. Tekrar bir Bane ulti ile beraber şu anda alan darlanıyor.
Arka taraf.
Shayo kaçmak zorunda giderken Saviom'a iki tane vurdu ama Shayo tam anlamıyla bir canla kurtuldu oradan.
Röntgen düştü.
Bu ne demek?
Evet.
Lord Fight'ında bir kez daha olmayacak demek. Rakipte de ama iki oyuncu öldüğü için problem yok.
Yani burada kontrol tabii ki Papara Supermassive tarafına geçti. Ee, ama Jayo'ları yok. Onun da gelmesiyle beraber hatta Chu da bölgede değil. Şimdi ileriye doğru bir hareketlenme var mı? Moji. Sorun yaşamayacak, mavi hızlandırmayı da aldı. Şimdi Lord'da bir başlangıç var. Röntgen ve Savyom hala yaşamadığı için ee, burada Jayo'nun gelişiyle de beraber hasarlar veriliyor ve buna cevabı yok gibi Digi Esports tarafının. Buraya akın akın gelecekler mi? Şöyle bir bakalım, bir hareketlenme Kont'la beraber içeriye doğru. Diğer taraftan bir oyun var mı? Rain terste kalmadan önce bir oyun, Moji alıyor Kont'u. Hem bir yandan Kaplumbağa pardon Lord'u da almıştı. Diğer tarafta Kutsi'nin de düştüğünü göreceğiz biz. Karşılıklı burada takasa benzerken burası Moji içerilere doğru bir miktar zorladı ama devamında verecek hasarı yok. Buradan sonrasında bağışıklık çok da işe yaramayacak ve After Dark'ta düşmüş oluyor. Yani Digi Esports daha sonrasına gelmesine rağmen ve Lord'u kaptırmasına rağmen skorları alan taraf.
Evet. Şimdi burada Rain ormanda kesecek bir şeyler bakınıyor. Rakip belki kırmızı bölgeye doğru ilerleyebilir ama orası da riskli alan. Onu söyleyelim. Alt koridoru ittirecek. Ve Ekşi yakalanmış burada. Moji'den gelen bir solo kill var. Çok önemli. Moji'nin bu sefer kurtulması tatları kaçırır yani.
Evet.
Digi Esports bu Lord haritadayken böyle bir skor verince bir anda iki kule birden riske girdi. Çok hoş olmadı.
Yani alt koridordan giden bir Cloud var. Link tepesine çöktüğü saniye gelen bir acaba destek mi Asmo'dan? Aynen öyle. Ulti atılıp Rain kaçarken alt koridor kulesi ve orta tarafta alınacak. Savion düşürüldü. Papara Supermassive tempoyu tekrar elinde tutan takım.
Moji'nin beşinci skoru. Evet, yani şu an işler baya baya değişti. O beş ve beş savaştaki bazı problemleri tam tersine tempolu sağlı sollu skorları dönüştürünce Papara Supermassive tarafı işlere iyi gidiyor. Kontrol hareketliliği hız koridoruyla beraber arkaya doğru bir ulti oyunu ama Bane ulti de Yve ulti de çok da bir şeye gebe değil. İki ulti birden de harcandı, onu söyleyelim. Bu da Moji için alan demek.
Moji!
Moji üç kişinin arasında ciddi hasar. Asmo'dan destek bekledi ama o desteğin tamamı gelmiş değil. Kule alınıyor. Jayo'da kaldı kule. Saviom şimdi doğdu. İki tarafta birbirinden uzaklaşıyor.
Aynen öyle. Alt koridora doğru gidecekler. Ve minyon dalgası temizlendikten sonra şu an tamamen dörde dört, beşe beş bir pozisyon izlenecek. Özellikle Rain'i sağda solda kullanıp bence birkaç kule düşürebilmeleri lazımdı. Oyunun ilk yedi sekiz dakikasında bu departmanda zayıf kalmıştı Digi Esports.
Evet.
Kaplumbağalar da çok iyiler ama orada hakkını verelim yani. Ee, ama yine de ne olursa olsun ya bu ikinci yarıyı avantajlı başlayamadılar bugün.
Doğru doğru.
İki maçta da.
Yani bir de bir sonraki savaşta e, Yve ulti, Bane ulti benzer şekilde verimsiz atılırsa Digi Esports'un elinden kayar gider oyun.
Hmm.
Yani o, o ultilerden kesin bir şey çıkması gerekiyor. Yoksa Moji için çok büyük boşluk yaratılıyor ve Moji hepsinin arasına giriyor yani. Ki Joy'un da birkaç kişinin arasında daha da fazla hasar verdiği senaryo var. Azmo'nun da buna desteği olur. After Dark bir şeyler çalar vesaire. O yüzden o ultilerin bir kez daha boşaltılma lüksü yok Digi Espor tarafında.
Kesinlikle. Asmo şimdi ortayı korumaya devam edecek ama yan taraftan iki oyuncunun görüşünü alınca zorlamadı. Burada nehir hattını bırakmak istemiyorlar. Sarkabilirler Moji ile beraber. Moji denemek istediği yan taraftan After Dark'tan gelen bir destek var. Shayo girdi ultiyle ve taradı herkesi o noktada. Kutsi toparlamış, Moji de tamamlamaya çalışacak. Kont düşen son oyuncu olabilir. Ekşi ile burada belki de kaçması gerekecekti Rain'in ama Rain son bir deneme yaptı. Oraya da hemen sersemletmeyle gelen bir cevap. Yani iki oyuncu düşerken artık bu Lord beleş cepte ekmek.
Evet. Ya Röntgen'in hızlı düştüğü pozisyon devamında Kont da onu korumaya çalışırken kendini çıkartamadı. Senin de dediğin gibi herhangi bir direnişle bundan sonrası için karşılaşmadan Papara Supermassive tarafı Lord'u alıyor. Jaido Lord. Hemen onu da söyleyelim. Alttan bir ittirme gönderdi birazcık e, Rain. En azından bir minik teselli oldu. Cloud onunla ilgilenmek durumunda kalacak Jayo. Azmo da o ittirmeyi yapan Rain'i ararken henüz bir sonuç bulamıyor. Tabii ki Rain çoktan uzaklaştı bu bölgeden. Bir nefes almış oldular. Bu ittirme birazcık işe yaradı. Hani ortadan hızlı bir tempoya dönmüş olmadı. Bu ayrık ittirmenin ne kadar değerli olduğunun bir kanıtı olmuş oldu. Cloud uğraşmak zorunda kaldı vesaire. Şimdi Lord'u alta bırakıp daha sonrasında ortada bir pozisyonlanma izleyebilirler. Moji de keza güçlendirmelerini topluyor bir yandan. Yani kendi üstlerini savunma konusunda elleri biraz daha açık olabilir Digi Esports tarafının. Çünkü belli bir alanı kontrol edebilme güçleri var.
Evet.
E, Yve ulti olsun, Bane ulti olsun, Hylos olsun. Biraz daha belki dışarıda savaştıklarından daha iyi bir savaş geçebilir kendi üstlerinde. Görüyor olacağız. Tabii ki burada Chu'nun hareketliliği bazı şeyleri engellemesi önemli olacak. Lord'un kafa atması geldi. Ciddi miktarda alt kuleye hasar var. Benzer şekilde orta kuleden de hasarlar geliyor burada bir oyun. Bu arada Kont arkaya doğru sarkma istediğinde Jayo isteyecekler. Jayo bir yandan ulti attı. Onun kafasına binen bir oyuncu vardı baktığımız zaman Gulu. Ve Jayo düşmüş oluyor böylelikle. Çok net bir skor, beklenmeyen bir skor aslına bakarsanız. Buradaki ittirmenin de sonu anlamına geliyor Papara Supermassive tarafı için.
Vallahi yani alt koridordan alınan üst kulesi önemli ama biraz daha fazlası belki e, gelebilir diye ben bekliyordum. Moji yine zorlayacak röntgeni. <laughs> Hemen burada hedef alınamaz moda geçti. Moji kaçmaya çalışırken Rain tepesine binecek ve Rain'i yakalamak kolay değil. Birazcık daha özgüvenli bir deneme oldu Moji'den ama bu da çok güzel cezalandırılıyor. Kont aynı şekilde kovalamacaya başladı ve aynen öyle ilk maçın birazcık tekrarını izliyor gibi.
Dejavu oldum resmen.
Saviom içeride tanklayabilir burada kule altında. Ultide ve yavrularıyla beraber bir, iki, üç, dört, beş yani
<laughs>
her şeyi her şeyi göğüsledi.
Sorun yaşamaz o. O çok aşırı terste kalmadığı sürece ölme imkanı yok gibi bir şey onun.
Yok, mümkün değil.
Evet. Yani ölmez yani.
Hiç de özlememişim bu arada.
Alttan ben de özlememişim.
Gerçekten şey, kekremsi bir tat bırakıyor ağızda.
Yok. Sevmem. Doğru. Kont'un burada ciddi hasar aldığı pozisyon var. Terste kaldı, çıkabilecek mi? Hayır. Jayo skoru çeken oyuncu olmuş oldu. Doğar doğmaz takım arkadaşlarının desteğiyle Kont'u düşürmeyi biliyor. Bu çok bir şeye gebe olacak mı? Şöyle bakıyorum, yani kısmen Lord'un doğuşuna tekabül ediyor Kont'un e, haritaya gelmesi.
Hı hı.
Ee, bakalım biraz dengede gidebilir bundan sonrası için. En azından Diji Spor tarafı kendi yarı sahasına çekilmek durumunda bundan sonraki aşamada. Alttan belki bir hareket ittirme ihtimali olabilir.
Oo, iyi geldiler, iyi geldiler. Asmo zıplattı iki kişiyi bir anda.
Oo ya, hiç beklemiyorlardı.
Rain yok oldu. Bu çok büyük problem. Yani Saviom tanklayacakmış gibi gözüküyor ama Saviom'un amacı rakibi aynen öyle şu anda uzaklaştırmak ve birazcık daha oyalayabilmek.
Aldı, taktı peşine götürüyor.
Oyalayacak mı? Evet, oyalayacak ama sonunu yani canıyla ödüyor.
Evet, beş kişinin arasında terste.
Artık bu oyunun kapanması lazım. İsterse Lord'da, isterse alt koridoru ittirerek bu noktada Papara Supermassive büyük ihtimalle galibiyet peşinde.
Şu an mes şu an mesela ittirmedim mi? Lord mu aldın kesin? Lord aldım.
Ya ben direkt ittirmiştim bu arada ya.
Ben de ittirmiştim bu arada. Yani bu Lord tabii ki bedava bir Lord.
Yani Hylos, Hylos ulti, Bane ulti artı, Yve ulti var anlıyorum.
Buna itirazım yok.
Ama yine de kesersin o üçlüyü.
Evet.
Yok ederim yani üst altında.
Evet, evet bence de bitebilirdi oyun. Ama yani tabii ki riskli. Biz böyle konuştuğumuza bakmayın efendim. Hani konuştuğunu yapmak bazen daha farklı olabiliyor tabii ki. E, bu da bütün bu olanlar tabii ki Kont'un doğması, Samyum'un da biraz sonra doğması anlamına geldi. Ama Lord cebinde oldu Papara Supermassive tarafının. Onlar biraz daha güvenli opsiyona gitti. Ben sadece şundan dolayı söyledim. Bir önceki Lord'la pek bir şey yapılamadı mesela. Hani şu an o durumdan çok uzak değil Diji Spor tarafı. Yine tutabilir bu Lord'u iyi bir savaş geçirirse.
Ya bence orta en azından düşer. Yani orta demeyeyim de hani bir daha düşer üst kulesi.
Hı hı. Tabii tabii kule düşer.
Fakat e, İşte ilk maçın biraz tekrarına bağlar mıyız?
Süper hamle yok ki ama işte mesela Kutsi ulti var Rabi. Azmo'nun hareketi var. After Dark'ın çalacağı bir şey var. Bunlar yani After Dark'ın çalacağı şeyin çok iyi olması haricinde mükemmel başlangıçlar değil savaşlara.
Ya Röntgen'in de ultisini çalsan Kont'un da onu çalıştırırsın bir şekilde de.
Tamam.
Gerçi Ekşi'yi de çalıştırırsın derken geliyorlar. Şimdi burada taramak isteyecek şey o tabii ki. Hemen kullanılan bir tane Hylos ulti var. Karşılıklı olarak ulti yine hemen cevap olarak geldi ve ardından Rain arka tarafı zorlamaya devam ediyor. Lord'a vurmaya başlayacaklar.
Bitebilir ama yok.
Ama Lord'a vururken Ekşi'nin sersemlemesi işleri birazcık sıkıntıya soktu.
Oo.
After Dark son hasarı bırakacak Ekşi'nin üzerinde.
Kötü düştü.
Ve kill gelirken üst koridoru alabilirler mi?
Yani burada ekşi
Üst koridoru almaları lazım.
yani şimdi ultilere bakıyorum bir yandan ulti yok. Yani Diji Spor tarafında ulti kalmadı. E burada hem ekşiyi verip savundular tamam ama ultilerin hepsi yok.
Oyunu bitirmeye gidebilirler mi? Hala bir oyuncuları yok. Hala Ekşi yok. Zorlayacak Moji. Kendi base'lerinde kesmeye çalışıyor ve artık burada Asmo takım arkadaşlarına servis ederken ölümsüzlük devreye girecek. Rain kalktığı yerde son saniye base'e doğru kaçıyor.
Yaşıyor, yaşıyor.
Shayo taramaya başladı ve After Dark'ta kalan bir kill'in ardından hala oyun kapanabilmiş değil. Birer birer skorları zorluyorlar ama bir türlü üste vurmuyorlar.
Ekşi, ekşi doğacak ama Savyom öldü. Şimdi Ekşi'nin doğuşu yeterli mi? Tabii ki değil, bitiyor gibi görünüyor burada. Ekşi doğdu, tek başına geliyor. Bakalım neler çıkartabilecek. Mümkün mü? Anıl tut- tutarsa <laughs> şaşırmam.
Tuttu mu? Tuttu mu?
Ekşi yok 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 yok.
Yok.
Yok canım yok canım yok canım. Ve böylelikle kapanıyor. Ekşi bir önceki pozisyonda böyle ucu ucuna bir canla yaşasa Rey'nin yaşadığı gibi bir beş dakika daha buradaydık biz büyük ihtimalle ama orada kapanmış oluyor oyun artık.
Hmm.